Merhaba yemek severler. Bugün sizlerle birlikte çok güzel, tam kıvamında, tam ölçü bir un helvası yapacağız. Bunun için öncelikle şerbetimizi hazırlayalım. Şerbetimize su bardağımızda 1,5 su bardağı şeker koyuyoruz. 2 su bardağı kadar da sıcak suyumuzu ekleyeceğiz. Şekerimiz eriyene kadar ocakta karıştıralım. Eridikten sonra altını kapatacağız. Şekerimiz eriyene kadar karıştıralım. Kaynatmayacağız. Kaynatmadan altını kapatacağız. Erimeye başladı zaten, çok az kaldı. Evet. Şerbetimiz hazır oldu. Bunu bir kenara alalım. Şerbetimize çok az da vanilya ekleyelim. Daha da lezzetlendirecek. Yarım paket kadar vanilyayı ekledik. Şöyle bir karıştıralım. Tavamızı ocağımıza aldık. Yağımızı ekleyelim. 1 çay bardağı sıvı yağ ve lezzet katsın diye 1 yemek kaşığı tereyağı. Yağımız eridikten sonra kızmasını bekleyeceğiz. Püf noktası burada. Yağımız kızdıktan sonra unu ekleyeceğiz içerisine ki topak olmasın. Diğer türlü hemen üzerine unu eklersek topaklanma yapar. Bu püf noktası. Buna dikkat edelim lütfen. Yağımız kızdıktan sonra unumuzu ekleyeceğiz. Yağımız kızdı. Şimdi 2 su bardağı unumuz var içerisinde. Biraz önceki bardakla ölçtüm. 200 milimlik. Karıştırarak pişireceğiz.
Unumuzu karıştırarak kavuruyoruz. Rengi pembeleşince, hafif kahverengine dönünce şerbetini ekleyeceğiz. Çok fazla da kavurmayacağız. Şerbeti ekleyince zaten kahverengi rengini alacak. Helvamızın, unumuzun rengi dönmeye başladı. İçerisine fındık kırığı ya da ceviz kırığı bu aşamada atabiliriz. Daha da lezzetlenecektir. Bu şekilde de kavurmaya devam edeceğiz kahverengi olana kadar. Unumuzun rengi bu şekli aldıktan sonra artık şerbetimizi ekleyeceğiz. Tam kıvamı gördüğünüz gibi çok da kahverengi yapmıyoruz. Şerbetimizi yavaş yavaş dökeceğiz. Patlamalar olabilir. Altını kıstım. Topaklanma olmaması için karıştırarak şerbetimizi veriyoruz. Altını kısalım, yoksa pat pat eder, yanmaya sebep olabilir. Bir 5 dakika kadar karıştırarak şerbetini çekmesini sağlayacağız. Şerbetimizi çekmeye başladı unumuz.
Çok güzel, çok lezzetli. Tam kıvamında. Muhakkak deneyin. Ben fındıklı yaptım. Cevizli de yapabilirsiniz. Fıstıklı da yapabilirsiniz. Ama fındık da çok yakışıyor. Altını kapatacağım birazdan. Biraz demlendireceğim. Ilıdıktan sonra da şekil vereceğiz. İster kaşıkla, isterseniz kalıplarla ya da fincanla şekil verebiliriz. O size kalmış. Evet. Helvamız çekti şerbetini. Gördüğünüz gibi. Şimdi altını kapatıyorum. Kapağını da kapatıyorum. Biraz demlendireceğiz. Tatlımız hazır. Biz kalıpla şekillendirdik. Siz kaşıkla ya da fincanla da şekillendirebilirsiniz. Çok güzel, tam kıvamında oldu. Gayet de yumuşak. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.